Kameranın
Yusuf Hakan Başkanım, köşe buzluk burası mı?
Burada karar aldılar, götürdüler. Orada
Şimdi nasıl buzluk olmuş burası bir anlatsanız arkadaşlarımız merak ediyor.
yok keşke getirseydik değil. Başka dışarıdan adam getirdiler, onu oynattılar.
şimdi buzluklar Erciyes bölgesinde oldukça fazla.
Mimari yapmış adam.
Daha bilmediğimiz belki onlarca buzluk vardır.
Kolay değil.
Bölgede bu bölgeye kar yağdıkça, yağmur yağdıkça kar içine basıyor basıyor.
Evet.
Sonrasında süzülerek aşağıya iniyor. Sonrasında yaylacılar için bu buzluklar önemli. Buradan suyu çekip bu yalakların içine koyup hayvanların içmesini sağlıyorlar. Bölge çiftlik bölgesi Hacılar'da. Dediğim gibi bu bölgeler kayalık olduğu için komple kartım diyoruz bu bölgelere. Kartım bölgelerinde çok fazla buzluklar var. Bu Ağustos'un sonuna kadar devam eder. Üzerinde tekrar kar yağar. Böylelikle su ihtiyacı da karşılanmış olur.
Bir de orayı gösterin.
Yani yerden bir kaynak yok da yağan karlardan eriyen suların biriktiği yer.
Evet. Aynen. Bakın hala buz var. Süzülerek, yukarıdan süzülerek aşağı iniyor. Oradan burada buz, şurada da su oluşumu var. Su geliyor. Aslında su temiz olur. İçmeye elverişlidir ancak şimdi biraz kirli. Ama zorda kalırsan içilebilir. Bölgenin endemik kavak ağaçları var. Huş dediğimiz kavak ağaçları. Ayrıca bölgede çok güzel meşe ağaçları vardır. Meşelik bölgesidir. Şu anda ağaçlandırma devam ediyor. Yaklaşık 1 milyona yakın ağaç dikildi bölgeye. Aşağı taraflarda dahil olmak üzere. Bu da memnuniyet verici, mutluluk verici bir şey. Çiftlik bölgesi Hacılar'a bağlı, yaklaşık yürüyüş mesafesi işte 1 saat, 1,5 saat yürüyüş mesafesi ulaşabiliyoruz buraya. Aslında çoluk çocuk için, aile, eş, herkes için çok uygun bir parkur. Çok zor da değil rotası. Onun için herkese tavsiye ediyoruz burayı. Bir dahaki sefere bekliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.